Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Sosis balonlarla harika şekiller yapmaya devam ediyoruz. Bugün size sosis balondan basit kalp yapımını öğreteceğim. Evet, bununla birlikte sizler de kalp yapabileceksiniz. Evet, nasıl kalp yapıyoruz? Bunu birlikte görelim. Şöyle yakından kalplerimizi göstermek istiyorum. Çok güzel görünüyorlar. Mavi ve mor kalp yaptım. Evet, şöyle güzelce gösteriyorum. Evet, hangi malzemelerle yaptık bu kalbimizi? Öncelikle onu göstermek istiyorum. Evet, şöyle kalbimizi yan tarafa bırakalım. Evet, tek balonla yapıyoruz bunu. Evet, bir tane mavi balon ve bir tane şişirme aleti kullanacağız. Evet, kalbimizi yan tarafa alalım. Şöyle. Evet, mavi balonumuzu ucunda 4 parmak boşluk kalacak şekilde şişiriyorum. Evet, biraz az oldu. Biraz daha şişirelim. Evet. Balonumu bağlıyorum. Şöyle. Çekiyorum, aradan geçiriyorum. Evet, balonumu bağladım. Şöyle ucunu gösteriyorum. 4 parmak boşluk kalacak şekilde şişirdim. Şimdi bakın şöyle 7 parmak uzunluğu bir yerden katladım. Sonra burayı şu şekilde katlıyorum. Toplamda 4 4 8 parmak olacak şekilde. Evet, şöyle bakın gösteriyorum. 4 4 8 olacak şekilde. Şöyle katlıyorum. Evet. Tekrar 4 4 8 olacak şekilde katlıyorum. Evet, kılıç yapımına çok benziyor bakın. Daha önceden kılıç videolarımı izlemişseniz kılıç yapar gibi. Evet. Doladık ve şu hale geldi. Şimdi evet, şöyle ucuna doğru sıkıyorum. Evet, yumuşatıyorum. Şimdi bakın uç kısmını alıyorum ve şu kısma dolayarak sabitliyorum. Orta kısma. Evet, sabitledim. Bunu orta kısma alıyorum şu şekilde. Evet, kalbimizin kıvrımını yapmadan önce orta noktasını bulmak için bakın şu şekilde yapıyorum. Orta noktasını buldum. Bu noktayı bakın şu şekilde Evet, aşağı doğru çekiyorum. Evet, ben de elimle, iki elimle sağlı sollu şu şekilde kavis vermeye çalışıyorum. Bunu şöyle biraz elinizle kıvırtın. Şöyle sağından solundan kıvırtarak şekil vermeye çalışıyoruz. Evet, şöyle iyice bu şekilde biraz bekleyin. Evet, şöyle yumuşatın ve şeklimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Şöyle biraz bu noktada biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Evet, şöyle şekil veriyoruz. Evet ve kalbimizi tamamlamış olduk. Evet, şöyle kalbimizi yan tarafa bırakalım. Evet, güzel bir kalp oldu. Yapımı basit gördüğünüz gibi. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Daha fazlasıyla alakalı kanalıma bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.